Bismillahi velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Başlayacağımız bu kitap e, Tefsirül Celaleyn'dir. Celaleyn e, denilmesinin sebebi ise e, bu tefsirimiz iki tane alim tarafından telif edilmiş. Birincisi Celalüddin Mahalli diye e, geçiyor. İkincisi de Celalüddin Suyuti. Celalüddin e, Mahalli e, Bakara e, lanet şeytan e, Kehf suresinden Nas suresine kadar vallahu alem e, telif et, tefsir etmiş Kur'an-ı Kerim'i. E, Celaleddin Suyuti onun talebesi de e, Bakara suresinden İsra suresi dahil bir şekilde İsra suresiyle beraber tefsir etmiş. Celaleddin Mahalli e, yedi yüz doksan bir yılında Hicri yılda dünyaya gelmiş. sekiz yüz altmış dörtte de vefat etmiştir. Celaleddin Suyuti ise Celaleddin Suyuti onun talebesi Celaleddin Suyuti onun talebesi de sekiz yüz kırk dokuz yılında dünyaya gelmiş, dokuz yüz on bir yılında da vefat etmiştir. Bu tefsirimiz e, rey tefsiridir. Yani hani rivayet ve dirayet tefsiri olarak sınıflara baktığımızda dirayet sınıfına giriyor. İşte Tefsir-i Nesefi gibi, Ebu Ali Cübai, Fahreddin Razi, ondan sonra Hazm tefsiri, ondan sonra Kadi Beyzavi okuyacağımız bu tefsiri Celaleyn, Siracül Münir, bütün bunlar dirayet e, sınıfında olan tefsirlerimizdir. Bunu dedikten sonra inşallah biz e, iki merhumun, iki alimimizin de e, ruhlarına bir Fatiha okuyalım. Ondan sonra inşallah dersimize dönelim. Ve li ruhihima el-Fatiha ve salavat. Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi hamden kamilin. Elhamdü hamd, övgüler lillahi Allah'adır. Hamden o övgüler ki muvafiyen li ni'amihi. Allah'ın nimetlerine karşılık, Allah'ın üzerimizdeki nimetlere e, karşılık eşdeğer olsun. Yani öyle bir hamd ediyorum ki Allah'ın bana bahşettiği nimetlere eşdeğer olsun. Tabi bu mümkün mü? Mümkün değildir. Ama e, hiçbir fiilimiz, eylemimiz Allah'ın bize verdiği nimetlere karşılık, e, yani onun nimetlerin yerini dolduramaz. Ama e, buna, bunu belirtiyor bize. Bunu ifade ediyor. Yani Allah'ın nimetleri o kadar çoktur ki, çoktur ki, o kadar adedi fazladır. La e, ve in e, hani Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor. Eğer saymaya çalışırsanız la tuhsuha, sayamazsınız. Onun için e, o kadar nimet çoktur ki e, o denli ben Allah'ı hamd ediyorum. Mükafiyen li mezidihi, Allah'ın ni, o ziyade olan, fazla olan e, nimetlerine karşılık gelecek bir hamd ile hamd ediyorum. Ve salatu ve selamu, salat ve selam. Yüzün. Allah'ın salatı ve selamı, salat ve selam ala seyyidina, önderimiz üzerine olsun. O önder ki Muhammed'in, Muhammed'dir aleyhissalatu vesselam. Ve alihi ve Muhammed'in alinin üzerine olsun. Yani ben burada fazla detaylara girmeyeceğim. Al kaç tane sınıf al vardır, işte ashabı kimlerdir. Ee, bunları çok detaya girdiğimiz zaman e, siz e, dersten belki soğursunuz. E, kafanız bu, bulanıklaşır. O açıdan fazla detaya girmeyeceğiz. Hani tefsirin ismi üzerinde böyle müyesser bir şekilde, kısa ve öz bir şekilde inşallah anlatmaya dikkat edeceğiz. Onun için çok detaya girmeyeceğim. Ee, irabıdır, terkibidir, belagatidir. Bunlara e, fazla değinmeyeceğiz ki e, dersimiz uzamasın.
Ve sahbihi, onun ashabı üzerine olsun. Ve cunudihi, onunla beraber gazvlere, gazvelere, savaşlara katılan, tabi bu bazen olmuş ki onun e, askerleri kalemle as, e, onun askeri olmuş, bazen efendim desteklediği için, bazen Resulullah'ı sevdiği için, hani sadece kılıçla kuşananlar e, değildir cunud dediğimiz, askerleri, orduları dediğimiz, ona gönül veren herkes onun askeridir inşallah. Ve ba'd, yani Allah'a hamd getirdikten sonra, onun Resulüne salat ve selam getirdikten sonra, فَهَذَا مَا اِشْتَدَّتْ اِلَيْهِ حَاجَةُ الرَّاغِبِينَ. فَهَذَا bu kitap, bu başlayacağımız kitap, işteddet ileyhi, ona arttı hacetur rağibin, yani ihtiyaç hasıl oldu, şiddetli bir ihtiyaç hasıl oldu, ihtiyaç duyuldu rağibin, rağbet edenler. Neye karşı? Fi tekmileti tefsir Kur'an-ı Kerim, yani Kur'an-ı Kerim'i tamamlama yönelik e, Cemalüddin Mahalli rahmetullahi aleyhin e, bıraktığı yerden e, tamamlamasına yönelik ihtiyaç duyuldu. Ve şiddetli bir ihtiyaç. Ellezi ellefehu, o kitaptır ki ellefehu onu telif etti. El imamu, imam, yani önderimiz, o önder olan, önde olan, el allametu, ilmi derin olan, yani e, derin bir ilme sahip olan, çok alim olan demektir allama. El muhakkiku, o alimdir, o alim de muhakkik olan, yani içtihatlarını delille taçlandıran, yani e, delile delil e, getiren, yani bir içtihad etti, o içtihadı delilsiz bir şekilde öne sürmez e, derecede bir alimdi. Celalüddin, e, onun ismi Celalüddin'dir. Muhammed ibn Ahmed el-Mahalli el-Şafii. Ahmed oğlu Muhammed ve Mahalli ve Şafii mezhebine müntesiptir. Rahmetullahi aleyh, Allah'ın rahmeti üzerine olsun. Ne dedik? Dedik ihtiyaç var ve şiddetli bir ihtiyaç var. Bu Kur'an-ı Kerim tefsirini tekmil etmeye ve tetmimi ma fatahu, ve tamamlamaya yönelik, neyi tamamlama? Tamamlanması ya da tamamlamaya yönelik ma fatahu, o fevit olan, o Fevata uğrayan o Celaleddin Mahalli'nin ömrünün yetmediği kısım neydi o? Dedik ki Celaleddin Mahalli bak işte Kehf suresiyle Nas suresi ve Fatiha'yı yapmıştı. Bakara ile İsra sureleri arasını yapmamıştı. İşte bize onu anlatacak. Ma fatahu o e, ömrü yetmediği kısım o da ve huve o min evveli suretil Bakarati Bakara suresinin e, evveli ile ile ahir İsra İsra suresinin e, sonuna kadar. Yani İsra suresi de buna dahildir. Bir tetimmetin öyle bir tamamlama ki evet öyle bir e, hani bu ona ek olacak, ona bir e, sonrasında olacağı için ek de diyebiliriz. Öyle bir tetimmeyle, öyle bir tamamlamayla ki tabi kural koyuyorlar. Yani e, buna ihtiyaç duyanlar da diyorlar ki yani öyle bir şekilde olacak ki yani bu şartlarda olacak. Celaleddin Mahalli'nin bıraktığı yerden onun usulü üzerine o nasıl yaptıysa, o nasıl bir prensiple yaptıysa bunu tamamlayacak olan da aynı onun prensibiyle devam edecek. Onu anlatmaya, e, belirtmeye çalışıyorlar. Bir tetimmetin ala namatihi onun usulü üzerine. Min zikri ma yufhemu bihi kelamullahi teala. Yani öyle bir usulle ki, öyle bir şekilde ki e, Allah'ın kelamı anlaşılacağı bir şekilde anlatacak. Öyle bir metodla. Böyle çok detaya, çok da inceliklere falan girdiği zaman bu sefer ne olacak? Uzadığı zaman bu sefer fakihinin, talebenin, e, okuyanın ne olacak? E, belki e, soğutacak. O açıdan fazla detaya girmeyecek. Anlaşılacak, muhtasar bir şekilde anlatmaya çalışacak. وَالْاِعْتِمَادِ عَلَى اَرْجَحْ الْاَقْوَالِ Bu birincisi مَا يُفَهَمُ بِهِ كَلَامُ اللّٰهِ Teala dedik. İkinci şartta, ikinci kuralda bunu tamamlayacak insanda aranılan nitelik. وَالْاِعْتِمَادِ عَلَى اَرْجَحْ الْاَقْوَالِ Ve e, böyle kuvvetli görüşler, tercih edilen görüşler, muhtelifi, muhtelefun fi olan görüşler e, şey, içine almayacak. Böyle muhtemed olan görüşleri tercih edecek ve içine dahil edecek. Ve i'rabi, üçüncüsü de ve i'rabi ma yuhtacu ileyhi. Ve i'rabında da, açıklamasında da i'rab, yani burada açıklama da alabiliriz ve i'rab e, onun e, belagat kısmını da alabiliriz. Ve i'rabi ma yuhtacu ileyhi. İ'rabında da ihtiyaç duyulduğu kadar değinilecek. Ve tenbihin ala'l kıraati muhtelifeti el meşhureti. Ve e, o meşhur olan, e, muhtelif ve meşhur olan kıraatlere de e, tembih edecek, uyaracak, dikkat çekecek, bazı onlara da belirtecek içerisinde. Bu dört şartı içerisinde e, Barındıracak olanlar ne yapacak? E, böyle bir özelliğe sahip olan ne yapacak? E, bu tefsiri devam ettirecek. Tabi bunları e, öne sürüyorlar. Bu şartlara sahip olan birisi olması lazım ki Celaleddin Mahalli'nin bıraktığı yerden devam edecek. Evet. Tabi ne dedik? Dört tane madde saydık. Ma yefhemu bi kelamullahi Teala vel i'timadi ala ercahil akvali ve i'rabi ma yuhtaju ileyhi ve tenbihin ala kıraatil muhtelifetil meşhureti. Aa, onlar da ala vechin latifin ve tabirin vecizin. Ala vechin latif, böyle latif olan, kısa olan e, böyle bir anlatımla, latif bir e, kitabetle, latif yani kısa bir şekilde ve tabir muciz ve özlü olacak, böyle net olacak e, bir şekilde ne yapacak? E, bunları e, içine yerleştirecek. Ve bu e, dediğimiz ala vecin latifin ve tabirin vecizin ve terk tatvili bi zikri akvalin gayri mardiyetin, yani e, zaide görüşler e, içine koymayı terk edecek, uzatmayacak. Ve e'ariba mahalluha kutubul arabiyeti. Niye? Çünkü e, i'rabların, terkiplerin, böyle upuzun detayların yeri e, Arapça mahalli yeri nedir? Kutubul arabiyeti, Arapça kitaplardır. Vallahu Allahu Teala'dan es'elu veya nes'elu, Allah'tan e, diliyorum, es'elu'yu alırsak, en nef'a e, fayda görmeyi, bihi bu kitabı ne yapanlar, başvuranlar, okuyanların menfaat görmelerini Allah'tan diliyorum. Fi dünya, dünyada ve ahsenel cezai aleyhi ve en güzel mükafatı, ve ahsena en güzel, en iyi mükafatı vermeyi bu amele karşılık, yapacağım bu amele karşılık veya bu kitabı okuyanların e, ameline karşılık hem dünyada dedik e, ve fil ukba ve ahirette de Allahu Teala bimennihi ve kerimihi, bimennihi onun ihsanı ne kadar çoktur, ihsanıyla e, ihsanıyla tecelli etsin ve keremihi ve cömertliğiyle Allahu Teala bize lütfeylesin inşallah. Bizi hem dünyada hem ahirette bu amele karşılık e, ihsanıyla ve cömertliğiyle e, cömertliğinden bahşetsin, nasip eylesin inşallah. Evet. Burada dersimizi bitireceğiz inşallah. Ee, Yani e, fazla detaylara girmemeye çalışacağız. Tabii önümüzdeki hafta inşallah e, önümüzdeki derslerde e, Fatiha suresine başlayacağız artık. Bu şekilde devam edecek. Bazen haftada bir iki artık müsait olduğumuz e, şekilde inşallah derslerimizi devam ettireceğiz. Ömür verdikçe Allah e, istifade edenlerden, istifade görenlerden inşallah e, kılsın bizleri. Emeğimizi boşa çıkartmasın, bizi mahcup etmesin inşallah. Allah'a emanet olun.